Arkadaşlar gördüğünüz bu boş kaba parfüm yapacağız şimdi. Şimdi bu gördüğünüz yeşil, ay kırmızı şeyden katacağım.
Ben bundan bir tabak yaparım.
Hemen
Ben bunu bekliyordum ya.
Ben bundan bir tabak yaparım.
Evet arkadaşlar, bugün mısır var. Yaz kokmuyor mu?
kattım.
Yemin ediyorum var ya, yaz kokuyor ya.
Bir de şu yeşil gördüğünüz şeyden katacağım şu an.
İhsan, senin tabağı mı vardı? Çok. Mısır ile. Biz az önce konuştuk Özkan abiyle de. Keşke dedik. Keşke elemede.
Şef, pazar gecesi keşke gelseydi.
Damla damla geliyor. O yüzden çok zor gelmesi. Bakalım olmuş mu, çok azıcık da olsun. Kıpkırmızı bir şey olmuş.
Süremiz her zaman olduğu gibi 45 dakika.
Kırmızıdan daha fazla dolduracağım. Şöyle.
Sakal kullanmayın, yenilmek.
Yeşilden de azıcık daha.
Tamam gençler. Herkesi duydu mu? Kül de olmaz değil mi şef? Olmaz canım, olmaz. Çiğnemiyor. Şefim, onu bir kere kısır yapmışlar mıydı bu programda?
Evet. Şimdi bir işte geliyoruz.
Kısa süre
Üzerine koyduk.
Çorbanın üzerine yapmışlar değil mi?
Gördüğünüz üzere şöyle bir madde. Hemen. Şimdi arkadaşlar bunun içine su dolduracağız. Ops. Bunu bir tık göstermem zor olacak. Çünkü bu parfümle dolmaz. Şu an dolduruyorum. Telefona su gelmemesi için, pardon, işte gelmemesi için bir tık uzaktan tutuyorum. Bir saniye arkadaşlar. Acıyamayacağım. Şimdi dolduruyoruz. Doldurduk. Bir tık boşaltacağım. İçine bir şeyler daha katacağım çünkü. Zaten kendi boşalttı. Böyle gördüğünüz üzere bir parfüm oldu. Şimdi bir şey daha ekleyeceğim. Gördüğünüz üzere. Böyle bir şey var. Şimdi bir de bir tane bir parfüm ekleyeyim dedim. <laughs> En sevdiğim kokulu parfümümü kullanıyorum. Bunda. Güzel koksun diye. Güzel koksun diye birkaç parfüm sıkıyorum işte öyle. Şimdi şundan sıkacağım. Gördüğünüz üzere parlak bir şey. Sıktım. Bundan sıkacağım. Bu bitmiş olabilir. Çok az kalmış. Bitmiş hatta. En sevdiğim parfümü de kapattık. Gördüğünüz üzere bitti. Şimdi bunu Bunu şimdi sizlerle beraber kapatacağız kapağını.
Kapari dolaptadır.
Bakın rengi böyle bir şey oldu. Ama bir tık daha ben şey eklemek istiyorum. Bundan ekledim. Acayip güzel oldu cidden. Şimdi bunu kapatalım. Kapatıyorum.
9,
Kapatmak bir tık zor çünkü tek elimle yapıyorum.
8, 7, 6,
Bir tık zormuş kapatmak. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Şu an görünmeyebilir. Kapattım. Sıkalım hemen bakalım bir nasıl kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bence çok güzel oldu. Rengini de çalkalayalım. Çok güzel bir rengi de oldu bakın. Bence güzel yaptık.
Çok fazla. Biraz alıp yarısını bırakayım.